Şimdi Shannon VOR DME'sini vermiş bizim için. Enlem boylamını vermiş. Hemen burada bakıyorum bak enlem boylamlarını özellikle altında da yazıyor zaten. 52 53 dediği için. Hemen burada ben ne yapabiliyorum görebiliyorum bak. Şu Shannon VOR DME'sini yazdım. Sonra diyor ki bu VOR'a göre 48 radyal 22 mildeki uçağın konumunu bul. Şimdi 48 radyal dediği zaman ben buradaki plotter'ımda 48'i ayarlarım. 48 kısmını şuraya ayarlarım. Bak şu okun önündeki yeri. 48 ayarladıktan sonra bunun önüne buraya koyarım. İçerideki oku içeride yarım çentikli olan bir kısım var altında. Hemen ona paralel bir şekilde koyarım. Sonrasında bak şuradaki kısım ne yaptı? Şurası bizim için çıktı. Bunu da içeriye doğru uzatırım. Şöyle. Bu şu an sizin için kaç olmuş olacak? Bak 48 radyalimiz oluyor. 22 mili soruyor ya. 22 mili sorduğu için hemen burada yan tarafta bak 0, 10, 20, 20, 22, 24, 5 2 şey şu gelecek. 22 dediğimiz yer burası. Bu bizim için kaç çentiğe denk geliyor? Hemen ona bakarsınız. Hemen şuraya beyaz bir kağıtla da yapabilirsin. Fark etmez. Şunu referans alıyorum. Geliyorum buraya. Şunu koydum. Şurası dedim. Bak bu noktanın enlem boylamını soruyor bizim için. Bu noktanın enlem boylamını ne yapmış olacağım? Yataya bakıyorum. 53'lerde bak zaten. Yataya bakıyorum bak şurası yatay. Yatay kaç? 53. O zaman 53 bizim için enlemi 53 derece. Boylama bakıyorum. Şurası zaten 8. Şurası zaten bizim için 9. Altlarında dikkat edecek olursam bak. Dakikalar 10, 20, 30'a geliyor. O zaman bizim için 8 derece 30 dakika pardon. Dakikaya da gelecek. O zaman baktığın zaman burası bak alfaya dikkat et. 53, 8, 30.